Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ayedaş üzerinden nasıl kendi aboneliğimi üzerime alabilir ya da abonelik devir edebilirim, bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için aslında ayedaş başvuru merkezine gitmeniz gerekiyor. ayedaş başvuru merkezine gelerek aboneliği devredecek ve aboneliği alacak kişilerin beraber orada bulunması gerekiyor. İkisi beraber ayedaş e, şubelerine gittiğinde buradan başvuru işlemini gerçekleştirebilir. Bu başvurunun akabinde kolaylıkla e, anında orada imzalar atarak istediğiniz kişi aboneliği üzerine alabilir. Abonelik devir işlemleri bu şekilde gerçekleştirilmektedir. Detaylı bilgi için e, ayedaş müşteri hizmetlerini arayabilir. Online işlemleri de ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.